Darksiders'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen bineğimi çağırdım. Ne oldu lan? Nereye gittin? Gel. Heh, gidiyoruz. Olay yeri şurada mı? Nerede olay yerimiz? Şuradan bir yerlerden geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Bir saniye. Oraya sen gidemez misin? Şuraya doğru gidebilirsin ama. Bence gidebilirsin, gidebilirsin. Buralarda yollar var. Bir şeyler bulabilir miyiz bilmiyorum. Buraya gelmem gerekiyormuş. Geldim. Bir saniye daha. yirmi birinci bölümdeyiz. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın bu arada. Gitmem gereken yer farklı bir yere evrildi. Allah seni kahretsin. Ruin çok kısa bir zaman dilimi için ani hızlanma ve hücum atakları yapabilir diyor. Hızlanma. Tam niye indik lan biz? Bu arada. Sorabilir miyim? Bu değil lan. Sen neyle oynuyorsun? Şuna sıksak. Yakın fayda gel bakayım sen bir. Gel gel yakın fayda gel. Neredesin lan? Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Neredesin lan? Göster kafanı da ben senin icabına bir bakayım. Şu dağlarda geziyor. Yok artık, daha neler lan? O buraya girebiliyor mu? Nasıl ya? Buraya nasıl girebiliyorsun sen? Yok artık, daha neler? Girememen lazım be senin buraya. Girememen lazım abi. Hayır, öyle bir şey yok. Atla da yapabilirim ama ben bu şekilde yapmayı tercih edeceğim. Böyle bir şey yapabilme lüksün yok bence bana kalırsa. Aa, ben yine de dikkat edeyim. Canımın bir kısmını aldı o. Geliyor.
Üzerime çekeceğim. Yani şu anda benim taktiğim bu. Olur mu? Olursa eğer oynayacaksınız deneyin abi. Eğer olursa. Güzel bir taktik olabilir. Yani şu an kadar denediğim en iyi taktik de olabilir bu. Ya atın üzerinde gitmek ayrı bir şey. Ayrı bir keyiftir ama benim denediğim yöntem de bence bu adamı buraya sıkıştırmaktır. İyi bir taktik olabilir abi eğer olursa. Ya şu an dönüşemiyorum da. Dönüşsem ona ben bir tane koyacağım da olmuyor işte olsa. Bak baga giriyor abi. Bir baga giriyor. O bug'ın bize yaraması lazım bence. Yani bayağı vurdum ben onu şurasına şurasına. Ya halen de gitmekte olan kuyruğuna, kafasına, her bedeninin her tarafına ben bir şekilde sıkmaya çalıştım elimden geldiğince. Büyük ihtimal siz bunu izlerken bitirmiş olacağım. Bak orada ışınlanıyor ve gidiyor. Hazır olmam lazım. Geliyor çünkü. Ölecek ölecek. Çok bir şey yok. Yani en azından bir, birkaç şurada atacağız biz. Bu belli. Büyük ihtimal bir on on beş dakika bir bölüm olacak bu. Yani Darksiders'ta yaptığım en kısa bölümlerden biri olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Gelecek ay devam edeceğiz ama. Abi artık geber ne olur ya. Vallahi uğraşmaktan sıkıldım. Senin geçip bir daha ne var ona bakmak istiyorum ya. E birazcık da şu seviyeyi üç tane kafatasıyla başladık. Bunu biraz art-, arttırmanın yollarına bakacağım ben bir. Yani bunu arttırmanın yolu vardır bence. Burada biraz bekleyeceğiz ya. Ölene kadar. Bekleyeceğiz. Ölecek ama buna eminim. Yani şu anda konuma bakarsanız bu konumdan her türlü öldüreceğimi düşünüyorum. Adam bana burada bir zarar veremez. Ben güvendeyim ama o güvende değil. Her atışım isabetli olması lazım. Yani kaçırmamam gerekiyor. Onu kıstırdım şu anda ben. Bak hasarlara gel, hasarlara gel. Olabildiğince hasar vermeye devam ediyorum. Bak kaçıyor kuyruğu. Son ana kadar sıkmaya devam ediyorum. Yani durmuyorum. Bu yüzden de bu arkadaşa güzel hasarlar veriyorum. Atışı çağırıp at üstünde giderek de bu silahla sıkabiliyorsunuz ama bu birazcık daha zor ya. Bu birazcık daha zor. En kolay taktik sanırım bu. Yani yapabileceğiniz en iyi taktik sanırım bu olabilir. Şu anda bekliyoruz abi, geldi. Neredesin lan? Geldin ama nerede olduğunu göremiyorum. Ya arada bir bizi zıplatacak, o belli. Arada bir bize bir sürpriz yapacak ama bu önemli değil. Neredesin oğlum? Ne oldu? Nereden geliyorsun oğlum sen? Manyak. Bir yerlerden geliyorsun ama nereden geldiğini anlamıyorum. Sesin geliyor ama.
Aa, arkamda mı? Aa, tamamen bug'a girdik ha. Şu an tamamen bug'dayız. Bir şeyler yapıyorum abi. Onu görmüyorum. Onu görebilsem daha iyi ama. Oo. Ne yapıyorsun be sen? Oralarda, oralarda geziyor. Sağa sola gidiyor bu adam. Sağa sola gidiyor. Her taraftan gelebilir. Birazcık canımızı götürdü. Ben o dışarı çıktım ya. Şu an dışarılarda. Yuh lan yuh. Daha neler be? Abi bu her yere giriyor ya. Ne manyak bir şey lan bu. Kaç lan kaç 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 buraya gelebilir bu. Ya biraz önce giren biraz bir daha girer. Adam yaptı sürprizini. Beklemediğim sürpriz. Lan beklemedim. Yani oğlum sıkabileceğim de sıkabileceğim alanda değilsin. Gel bir şeyler olduğunu görüyorum arkamda ama. Arkamdan çıkacak. Arkamda. Arkamda değil mi? Bak bir şey hareket etti orada gördüm ya. Vallahi gördüm bir şeylerin hareket ettiğini arkamda ama neyse. Öl artık lan, öl artık, sıkmaktan yoruldum lan. Şurada duralım. Arkamdan çıkacak. Evet geliyor. Çıktı arkadan. Orada bir şeyler yaptı. Manyak. Orada şu anda. Halledeceğim ben seni ya. Halledeceğim. Orada ama nerede olduğunu göremiyorum. Arkada bir şeyler hareket ettiriyor bu manyak. Ama onu göremedikten sonra bir anlamı yok abi.
Dışarı çıksam buraya tekrar girebilir miyim onu bilmiyorum. Yani denesem. Belki dışarı çıkınca halledebileceğim onu. Emin değilim işte. Bu adamın ne yapacağı belli değil. Bu yaratığın ne yapabileceği hiç belli değil. Hiç hasar almıyor gibi gözüküyor ya. Buradan bakınca hiç hasar almıyormuş gibi. Ama alması gerekiyor da. Zor bir şey lan bu. Ne oluyor lan? Manyak. Ne yapıyorsun ya? Gel buraya gel. Gel sen buraya gel. Vuramadım ki. Yani bir kez, bir iki kez daha vuracağım. Ardından dışarı çıkmayı planlıyorum. Yani gidebileceğim bir alan var mı diye bakıyorum ama yok abi yok. Yani bunu dışarıda biraz halletmeye çalışacağız. Biraz vuracağız. Eğer attan düşmezsek. Tek canı düşersem geleceğiz abi buraya geri. Bak biraz daha vurdum ben bu mala. Bir kez daha vurabilirsem eğer bir, birkaç kez daha, hadi üç kez daha vuralım abi, çıkıyoruz buradan. Yani bir şekilde halledeceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Bu boss'la savaşacağız bugün. Tek bölümü buna ayıracağım. Bayağı vurduk ya. Bence gayet iyi. Canının bayağı bayağı gitmiş olması gerekiyor. Bana kalırsa. Bayağı bir canını azaltmış olmam gerekiyor. Şimdi o taraftan gelecek. Hazırlıklı olalım. O taraflardan bir yerlerden gelecek. Ya buradan gelecek ya buradan gelecek. İki yerden birinden gelecek. Oha. Bu adam buraya girebiliyor. Sen buraya nasıl girebilirsin ya? Buraya girememen lazım oğlum senin. İyice kızmaya başladı bu. İyice köpürdü. Manyadı iyice ha. Giriyor.
Abi buraya girmemesi lazım bunun. Nasıl girebiliyor? Nasıl girebiliyorsun ya? Ben vallahi anlamadım ya. Nasıl girebiliyorsun oğlum sen? Girme lan buraya. Burası senin bölgen değil. Kesinlikle hayır. Burası senin bölgen değil. Camı tek indirdin ya. Allah belanı versin. Sakin ol. Oradasın biliyorum. Oradan buraya doğru gelişen. Yani ben zıplasam iyi olacak. Geliyor. Orada bir şeyler yapıyor. Ortalığın içine ederek bir şeyler yapmayı deniyor ama risk alacağım. Risk alacağım. Birazdan risk alacağım. Yani başka bir çarem kalmadı gibi gözüküyor. Yani dışarı çıkacağız eninde sonunda. Yani bekliyorum. Ben böyle şeyler bekliyorum zaten senden az. En azından şuraya doğru gel. Şuraya doğru gel. Aynen. Şuna birazcık da burada sıkmamız lazım. Tamam mı? Bunu yapabiliriz. Yapamadık. O zaman kaçacağız. Düştü yere. Düştü düştü yere düştü. Abi yürü. Abi yürü, bitirdik işini. Yes. Bu kadar uğraşmam boşa değil oğlum. Bu kadar uğraşmam boşa değil. Bir saat bunu kesmekle uğraştık. İnanamıyorum ya. Gerçekten gençler bir saat bununla uğraştım. Ama sonunda nihayet başardık. Bu bölüm bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu artık seviyeyi de arttırmamız lazım. üç tane cam var ya, üç tane kafatası. Bunun bir şekilde benim arttırmam gerekiyor. Kapı açıldı. Herhalde bu cam basabildiğimiz arkadaşın yanına gitmemiz lazım.
But that was only practice for the Stygian, the biggest and meanest of them all.
Aferin ama bu sadece Stygian için bir pratikti. Onların en kötüsü ve en büyüğü diyor.
Ama seninle konuşabiliyor muyum? Keşke seninle konuşabilsem. Yani yetenek basabilsem. Keşke yetenek basabilsek abi. Yetenek basamıyoruz. Hiçbir şeye bir şey basamıyoruz. Yani burada keşke basabilsek. Çok daha iyi olabilir. Neyse, bu bölüm böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir bölüm olduğunu farkındayım. Gelecek bölüm devam edeceğiz. En azından bir şey daha basmayı deneyeceğiz. Bunu bastığımız yer neredeydi onu bilmiyorum. Oraya gitmemiz lazım. Oraya gidecek yolu da bir sonraki bölümde bulmuş olurum diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.